Haliç sahillerindeyiz. Eyüp Sultan Camisi karşımızda, arkamızda Bahariye Mevlevi Hanesi, sol tarafımızda ise Bizans zamanındaki ismiyle Yılan Adaları, Osmanlı zamanındaki ismiyle Bahariye Adaları, şimdiki ismiyle Tavşan Adaları. Gerçi artık tavşanlar yok, şu anda ördekler daha çok. Ördek Adaları haline geldi. Sağ tarafımızda da Piyer Loti Tepesi var. Ee, dün çektiğimiz videoda dört tane taştan bahsetmiştim. Binek taşı, mola taşı, yitik taşı ve sadaka taşı. Ee, bu arada mola taşı günümüzde artık çok kalmadı ama mola taşı olarak kullanılmış bir taş vardı dün Eyüp Sultan'da. Mola taşı amacıyla yapılmış olmasa bile orayı göstermiştim. Ee, şu anda da beşinci bir taş olan Arzuhal taşı, Arzuhal taşından bahsedeceğim. Adalardaydı bu Arzuhal taşı. Sultan üçüncü Ahmet dönemi, yani Lâle döneminde yapılmıştı. Ee, evvela buraya neden Bahariye ismi verildi ondan bahsedeyim. Osmanlı döneminde Yeniçerilere ve sipahilere, askerlere e, bahar mevsimi geldiğinde asker, bahar kıyafetleri burada dağıtıldığı, buralara çadırlar kurularak dağıtıldığı için bu alanda buraya Bahariye ismi verildi. Kıyafetlerin ismi de Bahariye'ydi. Askerlere dağıtılan baharlık kıyafetler. Ee, ve Bahariye Mevlevi Hanesi de buraya taşındıktan sonra bu ismi aldı. Aslında e, Genç Osman'ın sadrazamı olan Ohrili Hüseyin Paşa tarafından Beşiktaş'ta e, bir Mevlevi şeyhi olan e, Ağazade Mehmet Dede adına yaptırılmıştı. E, Ohrili Hüseyin Paşa o zamanlar daha sadrazam değildi. birinci Ahmet döneminde yapmıştı o Beşiktaş Mevlevi Hanesi'ni. Sultan Abdülaziz döneminde buraya taşındı. Abdülaziz döneminden e, itibaren de Bahariye ismini almıştı Mevlevi Hane. Şu anda bir kültür merkezidir. E, adalara gelince bu iki ada Sultan üçüncü Ahmet döneminde Padişah üçüncü Ahmet'in buraya Arzuhal taşını yaptırmasıyla daha bir renklilik kazandı. Burada gördüğünüz kayıklar zaman kayıklar Osmanlı döneminde de hep kayıklarla dolu bir mekandı ve bu sahillerdeki kayıklara binerek, kiralayarak o adalara giden halk o Arzuhal taşının üzerine e, arzularını, isteklerini, dileklerini bir mektup, bir arzuhal şeklinde yazarlar. Padişaha ulaşılmasını istedikleri şeyleri, sadrazama iletmek istedikleri şeyleri, arzuhallerini yazarlar. O taşın üzerine koyarlar ve Sultan üçüncü Ahmet'in Lâle dönemi padişahının e, görevlendirdiği şahıslar da gelirler. Bu arzuhalleri alırlar, padişaha iletirlerdi. Bu arzuhal taşı uzun süre burada kaldı. Ta ki bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar, yani Cumhuriyet döneminde hala buradaydı ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda E, Haliç sahillerini plan ve proje yapması amacıyla e, Henry Prost isimli şehir uzmanı, şehir planlamacısı bu sahillere e, küçük işletmeler ve küçük e, atölyeler, fabrikalar yapılmasını planladığı için maalesef buralar, sahiller hep e, atölyelerle, fabrikalarla doldu ve İstanbul'da çamuru en güzel olan iki yerden birisi Haliç çamuru, bir diğeri de Göksu çamuruydu. Hatta Göksu'nun plajı, patlıcanı ve mısırından başka çamuru meşhurdur ve o çamurdan çömlekler yapılır. Burası ise e, Haliç çamurundan tuğlalar yapılıyordu. Özellikle Bizans zamanında buradaki atölyelerde kiremitler yapılıyordu. O yüzden bu Haliç sahillerinin ismi Bizans zamanında Keramitya idi. E, bu kiremitler ve Bizans zamanında yapılan kiremitlerden sonra e, bu bin dokuz yüz kırk yılından sonra burada kurulmuş küçük işletmeler ve fabrikaların tuğlaları da yine karşıdaki adaların çamurlarından buraya getirtilerek yapılmaya başlandı. Bu çamurlar Haliç çamurlarına tığ ve siyah denirdi o dönemde. Bu çamurlardan yapılmış olan tuğlalar çok sağlam olurdu. Bu sebeple kayıklarla sürekli oraya gidip, adalara gidip oradaki e, çamurları buraya getirmek isteyen bu atölye sahipleri kendilerine engel olduğu gerekçesiyle o Arzuhal taşını e, yanaşmaya, sahillerden çamur almaya engel olduğu gerekçesiyle yıktılar. Maalesef bin dokuz yüz kırktan sonra artık Arzuhal taşını göremiyoruz. Sadece ismi ve e, hikayeleri kaldı günümüze. Arzuhal taşı Osmanlı döneminde, o Lâle döneminde Sadabat bahçelerine, e, Çağlayan Kasrı'na, Kağıthane Kasrı'na giden padişah saltanat kayıklarıyla, daha sonra Sadrazam, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, vezirler, devlet ricali buradan kayıklarla süzüle süzüle Kağıthane, Sadabat bahçelerine giderken halk da umumiyetle e, Köpek Çayırı denilen Alibeyköy çayırlarına giderken şu anda hala orada Alibeyköy, Çobançeşme taraflarında köpekler çoktur hakikaten o çayırlarda. O dönemlerde de öyleymiş ki bu ismi almış. E, oralara giderlerken padişah buradan geçtiği esnada o Arzuhal taşından o arzuhalleri de toplatırdı. Bu yüzden bu Arzuhal taşı halk arasında çok önemli bir yere sahipti. Ve e, halk padişahı bu vesileyle aracısız bir şekilde dertlerini ulaştırmış oluyorlardı. E, son olarak şunu söyleyeyim. Buradaki e, Haliç sahilleri ve e, karşı taraftaki Sütlüce sahilleri Osmanlı döneminde tamamen yeşillik alan, çayır, çimen ve piknik alanıydı, nüzhet mekanıydı. Böylesine evler, binalar yoktu. Bu yüzden Eyüp'ten sonra bu tarafa doğru artık hep yeşillik alan olduğu için halk piknik yapmaya gelirdi buraya. Ee, dün dört tane taştan bahsetmiştim. Bugün de beşinci taş olan Arzuhal taşını da anlatmış oldum.
İstanbul'un taşları da çoktur. Dikili taş, örülü taş Sultanahmet Meydanı'nda. Bir başka programda onları da anlatacağım. Şimdilik bu kadar.